Neden namaz kılmalıyız? Namaz ibadeti neden emredilmiştir?
Kur'an'da en çok öne çıkartılan ibadet namaz ibadetidir. Salatı ikame etmekten söz eder Kur'an. Namaz birkaç açıdan son derece önemlidir. Her şeyden önce insan kendi varlığının farkında olabildiği kadar insan olur. Namazın işte insana varoluşsal farkındalık sağlamak gibi bir üst misyonu vardır. Cenab-ı Hak bizim namaz kılmamızı istiyor ama bizim namazımıza ihtiyacı yok. Fakat bizim namaza ihtiyacımız var. Şu şekilde düşünün, günde 5 vakit hayatın akışını durduruyorsunuz. Abdest alarak bir ön hazırlık yapıyorsunuz. Daha sonra Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkıyorsunuz. Aslında namaz budur. Ve Hazreti Peygamber'in ifadesiyle namaz müminin miracıdır. Miraç, bütün her şeyden arınarak Cenab-ı Hak'la baş başa olma halini ifade eder. Şimdi burada öne çıkan unsur nedir? Hayatın akışını durdurup ön hazırlıklarını yaparak namaza duran bir insan fiilen eğer bilinçli olarak namaz kılıyorsa bir, kendi varlığının farkındadır. Diyor ki Cenab-ı Hakk'a, ey Rabbim ben varım, varlığımın farkındayım ve senin huzurundayım. İki, Cenab-ı Hakk'ın huzurunda olduğunun farkındadır. İşte bu varoluşsal farkındalık insana zaman ve mekan konusunda üst seviyede yeni bir farkındalığın kapısını aralar. Yani günde 5 vakit hayatı durdurabilen bir insan öncelikler sıralaması yapmayı becerebilir. İnsan için önemli olan nedir? Mesela günümüzde Müslümanların namaz namaz derken insanı unuttuklarını namaz insana hatırlatmalı. Onun için Cenab-ı Hak diyor ki inne salate tenha anil fahşai vel munker. Namaz insanı her türlü fuhşiyattan, her türlü kötülükten, her türlü ahlaksızlıktan alakoyar. Nasıl alakoyar? Varoluşsal bilinciniz üst üst seviyeye geldiyse, zaman ve mekan konusunda duyarlılığınız arttıysa siz Cenab-ı Hak'tan herhangi bir şeyi gizleyemeyeceğinizi, saklayamayacağınızı da açıklıkla bilirsiniz. Bunu bilinç dünyanıza taşırsınız. O zaman ne olur? İşte namaz müminin miracı olur. Ama siz namazın bu tamamen gönül işi olduğunu, insanın kendi hür iradesiyle ihtiyaç duyduğu için, Cenab-ı Hakk'ın emri olduğu için namaz kılmak durumunda olduğunu bildiği zamanki o bilinçlilik halini öne çıkartabilirseniz gerçekten kötülük işlemek zor olur. Yani bir yandan caminin en ön safına koşup diğer taraftan daha camiden çıkmadan gıybet yapan Müslüman tipi olmaz. Ya da ne bileyim Ramazan'da iftar çadırları açarken arka planda çalıştırdığı işçinin sigortasını ödemeyen Müslüman insan tipi çıkmaz. O yüzden Dinde zorlama yoktur ilkesi bir bütün olarak gerçekten bugün hayati önem taşıyan bir ilkedir. Bizim bu ilkeyi yeniden keşfetmemiz lazım. Bunun üzerine namazın anlam ve önemini yeniden kavrayıp onu hayatımıza taşımak lazım. Namaz muhteşem bir ibadet. Ne zaman? Varoluşsal farkındalığımızı sağladığı zaman. Ne zaman? Herhangi bir kimsenin gösteriş için başkalarının hoşuna gitsin diye namaz kılma ihtiyacı hissetmediği zaman. Ne zaman namaz fonksiyonlarını yerine getirir? Toplumda namaz müfettişleri olmadığı zaman.
Merak ettiğiniz dini soruları yorumlar bölümüne yazın, uzmanlarına soralım.